Merhaba ve bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün, Forsef IM 1000 mg bir flakon hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Bu videoda ilacın nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, yan etkilerini, ilaç etkileşimlerini ve dikkat edilmesi gerekenleri ele alacağız. Daha fazla bilgilendirici içerik için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlığınız için en doğru bilgileri almak adına videoyu sonuna kadar izleyin. Forsef, seftriakson etkin maddesini içeren bir sefalosporin grubu antibiyotiktir. Geniş spektrumlu bir antibiyotik olarak çeşitli bakteriyel enfeksiyonların tedavisinde kullanılır. Başlıca kullanım alanları: solunum yolu enfeksiyonları, zatürre, bronşit. İdrar yolu enfeksiyonları. Cilt ve yumuşak doku enfeksiyonları. Menenjit ve diğer ciddi bakteriyel enfeksiyonlar. Önemli not: bu ilaç sadece doktor tavsiyesiyle kullanılmalı ve sağlık profesyonelleri tarafından uygulanmalıdır. Forsef nasıl kullanılır? Forsef, kas içine intramüsküler IM enjeksiyon yoluyla uygulanır. Doz, enfeksiyonun ciddiyetine ve hastanın durumuna göre doktor tarafından belirlenir. Uygulama sırasında ağrı veya rahatsızlık hissedilebilir. Kendi başınıza uygulamayınız, yalnızca sağlık profesyonelleri tarafından kullanılmalıdır. Kimler Forsef kullanmamalıdır? Seftriakson veya diğer sefalosporin antibiyotiklerine alerjisi olanlar. Penisilin veya betalaktam antibiyotiklere karşı ciddi alerji öyküsü olanlar. Yeni doğan bebeklerde kalsiyum içeren 4 çözeltilerle birlikte kullanılmamalıdır. İlacın sizin için uygun olup olmadığını öğrenmek için doktorunuza danışın. Olası yan etkiler. Forsef kullanımında bazı hastalarda yan etkiler görülebilir. Yaygın görülen yan etkiler: enjeksiyon yerinde ağrı, sertlik veya şişlik. İshal veya mide rahatsızlığı. Döküntü veya kaşıntı. Ciddi yan etkiler, nadir. Ciddi alerjik reaksiyonlar, anafilaksi, nefes darlığı, yüzde ve dudaklarda şişme. Kanama veya kolay morarma. Karaciğer fonksiyon bozuklukları, sarılık. Eğer ciddi bir yan etki görürseniz, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurunuz. Forsef'in diğer ilaçlarla etkileşimi. Kalsiyum içeren çözeltilerle birlikte damar yoluyla kullanılmamalıdır. Diğer antibiyotiklerle birlikte kullanımda dikkatli olunmalıdır. Antikoagülan ilaçlar, kan sulandırıcılar ile birlikte kullanıldığında kanama riski artabilir.
Forsef'in saklanması ve son kullanma tarihi. 25 C'nin altındaki oda sıcaklığında saklanmalıdır. Direkt güneş ışığından ve donmaktan korunmalıdır. Hazırlandıktan sonra belirli bir süre içinde kullanılmalıdır. Doktor veya eczacıya danışınız. Son kullanma tarihi geçmiş ilaçları kullanmayınız. Çocukların erişemeyeceği güvenli bir yerde muhafaza ediniz. İlacın güvenliği için doğru saklama koşullarına dikkat edin. Yasal bilgilendirme ve sorumluluk reddi. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amaçlıdır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışmalısınız. Forsef reçetesiz kullanılmamalıdır. Yanlış kullanım ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Yan etkiler, enjeksiyon yerinde ağrı ve mide rahatsızlığı görülebilir. Ciddi bir yan etki hissederseniz, sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Sorumluluk reddi. Bu içerik herhangi bir ilaç firması ile bağlantılı değildir ve yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. İzleyiciler, ilaç kullanımı ile ilgili tüm sorumluluğun kendilerine ait olduğunu kabul eder. Yetkili kuruma bildirim, olası yan etkiler için Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne, TÜFAM, bildirimde bulunabilirsiniz. Sağlığınızı riske atmayın. İlaçları bilinçli kullanın, doktorunuza danışmadan hareket etmeyin. Kapanış. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, beğen butonuna basmayı ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz, hoşça kalın.